Mama mı pişiriyorsun? Hamza. Yere dökme, yere dökme. Ziyarete geldim. Atımız da ziyaretimize gelmiş. Güzelim. At Toygarlı. Hamza, misafirliğe geldim. Bana bir çay koysana. Bir çay koyar mısın? Çay çay, evet. Çay istiyorum. At gelmiyor. <laughs> Mama arıyor aşkım. Hadi sen bana çay koy bakayım. Hey, ay ne güzel de dizmiş. Ay çayımı bak. Ama alabilir miyim? İçemedim. Ona da mı koyacaksın? Tamam. Bana çay koymuş Hamza. Miraç. Hadi içeyim ben de o zaman. Hamza, karıştırayım mı? Çayımı. Tamam. Ata da götür diyor. Ata mı götüreyim? Ay, ata götürüleceğiz. Atımız için güzel bir çay. <laughs> Ata istedi, ata ata. Gel. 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 Bak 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 bak. Gel. Gel mamamızı ye. Gel. Gel. Bak bak nasıl geliyorsun. Ay. <laughs> Tamam aşkım, içti içti. Bitirdi. Dedi ki ben uyuyacağım, daha fazla getirmesin Hamza dedi. Tamam mı? İçti, çok seviyor böyle renkli şeyleri, değil mi?
Bu zaten.
Aşkım benim var, ben içeceğim, dur. Ama ata mı götüreyim? Çok güzel. Day. Çantasını da takıp getirdi bunları. Sırtında. Koltuğumuz. <laughs> İçiyor bir de, yerim seni. Hamza, arabana kum yükleyecek misin? Day. Çok güzel. Ben içeceğim hepsini. Hepsini ben içeceğim. Bir gün sonra Hamza. <laughs> Hala çay içiyoruz. Gözüne kum mu gitti? Açar mısın?